Hoş geldiniz. Bu videoda VIVO X üç yüz Pro'nuzdaki yüz tanıma tarayıcısı yüzünüzü düzgün şekilde tanımıyorsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Böyle bir durumda cihazınız için yeni bir yüz modeli oluşturalım. Ayarlara gidin ve güvenlik ve gizlilik menüsüne kadar aşağı kaydırın. Güvenlik ve gizlilik bölümünde cihaz kilidini açmaya gidin. Ardından yüzü seçin ve kilit ekranı şifrenizi girin. Daha sonra bu cihazda daha önce kaydedilmiş yüz verilerinizi temizleyin. Şimdi ön kamera yüzeyini mikrofiber bir bezle silelim. Eğer elinizde yoksa bunun yerine kuru bir havlu da kullanabilirsiniz. Buradaki amaç kamerada yüzünüzü net bir şekilde görebilmenizi sağlamaktır. Aynı nedenle odanızdaki ışıkların kameraya değil, yüzünüze doğru geldiğinden emin olun. Ayrıca ışık nedeniyle yüzünüzün aşırı parlak olmadığından da emin olun. Hazır olduğunuzda deseninizi çizin veya şifrenizi girin, ardından yüzünüze gidin, şifrenizi tekrar girin ve yüz ekleye dokunun. Şimdi telefonun kamerasına doğrudan bakın ve yüzünüzün ekranda gördüğünüz bu dairenin içinde kalmasına dikkat edin. Onaylamak için tamama dokunun, ardından geri, tekrar geri gidin. Ve yeni yüz modelimizi kontrol etmeden önce cihazınızın güncel olduğundan emin olun. Bunu yapmak için ayarlara geri dönün, sistem güncellemesine gidin ve cihazınızda herhangi bir güncelleme olup olmadığını kontrol edin. Ayrıca cihazınızın internete bağlı olduğundan emin olun. Eğer herhangi bir güncelleme varsa zaman ayırın ve indirin, yükleyin ve ardından telefonunuzu yeniden başlatın. Eğer yoksa güç düğmesine ve ses açma tuşuna aynı anda basın ve ortadaki daireyi sağa kaydırarak telefonunuzu yeniden başlatın. Böylece değişikliğin uygulandığından emin olabiliriz. Şimdi telefonun yeniden başlamasını bekleyelim. Telefonunuz yeniden başladıktan sonra önce şifrenizi normal şekilde girmeniz gerekecek. Ve şimdi yüz tanıma tarayıcımızın nasıl çalıştığını kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi ilk seferde yüzümü hemen tanıdı. Birkaç kez daha kontrol edelim. Tamam. Ee, bana göre bu cihazda her şey sorunsuz çalışıyor gibi görünüyor ve umarım sizinkinde de öyle olur. Eğer bu video size yardımcı olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.